Burada verilen integrali hesaplamak için değişken değiştirmeyi kullanacağız. Değişken değiştirirken bir fonksiyon var ise onun türevinin de integral içinde olması gerekir. Parantez içindeki küp kök x artı 3'e u diyerek başlıyoruz ve her iki tarafında diferansiyelini yani türevini alıyoruz. Sol tarafı x'e göre, sağ tarafı da u'ya göre alacağız. Ama buna başlamadan önce küp kök x'i x üzeri 1 bölü 3 olarak düzenleyelim. Şimdi x üzeri 1 bölü 3'ün türevini şurada ayrıca alalım. 1 bölü 3'ü başa atıyorum ve üssü 1 azaltıyorum. 1 bölü 3'ten 1 çıkarırsam eksi 2 bölü 3 olarak yazabiliriz. Şimdi küp kök x yerine 1 bölü 3 çarpı x üzeri eksi 2 bölü 3'ü de 1 bölü küp kök içinde x kare dx şeklinde yazabiliriz. 3'ün türevi zaten 0'dır şunun. Şimdi bölüm durumundaki 3'ü karşıya atarsam dx bölü küp kök x kare eşittir 3 du olur. Ve integralde yerlerine yazarsam dx bölü küp kök x kare zaten burada mevcut. O halde ne oldu şimdi? 3 du bölü u üzeri 3 olarak sadeleşmiş oldu. Bunu biraz daha düzenlersek 3 çarpı u üzeri eksi 3 du olacaktır. Ve şimdi 3'ü zaten dışarıya atabiliriz. U üzeri eksi 3'ün üstünü bir arttırıp paydaya da eksi 2 yazarsak artık u yerine tekrar küp kök x artı 3'ü yazabilirim. 3 çarpı parantez içinde küp kök x artı 3 üssü eksi 2 bölü eksi 2 artı c olarak sonucu elde ederiz.